Sıkıldınız mı baby? Haydi heyecan olsun baby. Tuttur tuttur baby. Haydi heyecan olsun baby. Tuttur tuttur baby. Haydi heyecan olsun baby. Sen de tuttur indir baby.
Evet, modern futbolda Önder Özen'in piramidi, performans piramidi ve yapay zeka Kapo bölümündeyiz.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta Kapo biliyorsunuz ki yoktu, İtalya'daydı.
İtalya'daydı. Ortalığı karıştırıyordu orada.
Bizden bir izin istedi. Öğrendik, Milano derbisine gitmiş.
Ne derbisi?
Milano derbisine, Inter Milan maçına gitmiş.
Milano derbi. Ha, Inter Milan maçına gitti. Güzel maç oldu.
Onu atlamışız herhalde, ondan diye düşünememiştik biz. Biz burada Fenerbahçe Galatasaray derken.
Evet. Ben Roma'da sportif direktörlüğe el koyuyor diye bekliyordum.
Evet, ondan bir ses çıkmadı.
Yani De Rossi gittikten sonra orada bir şeyler yapıyor falan diye düşünüyordum.
Ondan bir ses çıkmadı ama o maçtaymış. Piramitle başlayalım hocam isterseniz. Kapo da dahil olacak bu sefer bu hafta. İsterseniz piramidin en alt kısmından başlayalım.
Evet. Altta Kerem Aktürkoğlu Boavista karşısında 2 asist yaptı. Geçtiğimiz hafta da golle başlamıştı. Çok güzel bir gol atmıştı. Bu hafta da 2 asist yaptı. Etkili futbol devam ediyor. Yani hiç bilmediği bir ülkeye gider gitmez ilk defa ülke dışında top oynuyor. Gider gitmez hemen bu kadar çabuk adapte olmuş olması ve bu kadar çabuk süresini arttırıp skora etki ediyor olması alkışa değer. Onu bir kere daha alkışlıyorum. Ortaya De Zerbi'yi tercih ettim. O Marsilya'nın başında Olimpik Lyon karşısında 10 kişi kalmış olmasına rağmen çok destansı bir maç oynadı. Ve son saniye golüyle 3-2 kazandı. İşte De Zerbi bu. Yani o yüzden heyecanlanıyoruz. Onun oynattığı oyunların kalitesi Sassuolo'dan beri takip ediyoruz. Çok güzel izler bırakıyor. İngiltere'de de İtalya'da da çok güzel izler bıraktı. Sıra Marsilya'da. Orada da çok güzel bir geri dönüş. İzlemeyenler izlesin. En azından özetini izlesinler. Onun yanına da Xabi Alonso'yu koydum. O da Leverkusen'in başında Wolfsburg'a karşı çok zor durumlara düştü. Sürekli geride götürdüğü bir maçı bir şekilde bir kere daha son dakikada yakaladı. Geçen seneden beri bu son dakika golleri üst üste toplasak herhalde 10 tane vardır.
Çok rahat vardır. Avrupa Ligi falan.
10 olmuştur yani. Karabağ Marabağ dahil.
Tabii tabii, aynen.
Yani 10 tane olmuştur. Ya yine mi döndü? Evet, yine döndü. Yine döndü yani <laughs> bir şekilde. Onu da alkışlıyorum. O yüzden alt katı böyle değerlendirdim.
Daha ligin ilk haftasında bile sanırım Leverkusen deplasmanda Gladbach maçı yine son dakikalarda yiyip son dakikada bir daha döndüler.
Tabii. Evet.
Marsilya bana şaşırtıcı geliyor çünkü çok şımarık bir takım gibi geliyor dışarıdan.
Evet.
Şimdi mesela Rabiot'u da aldılar mesela.
Kadro olarak öyle görünüyor.
Şaşırtıcı. Ama De Zerbi yönetimindeki o Marsilya ve Rabiot neler yapacak bayağı bir merakla bekliyorum. Şu an süper gidiyorlar. Bakalım Kapo ne demiş sizin tercihlerinize.
Piramidin en alt katında Kerem Aktürkoğlu yer alıyor. Bu hafta kesinlikle burayı hak etti. 2 asist ile oynadı. Gittiğinden beri 2 de golü var. Benfica kariyerine daha iyi başlayamazdı. De Zerbi ve Marsilya dünyanın en iyi derbilerinden birini kazandı. 5. dakikada 10 kişi kalmalarına rağmen mücadeleyi bırakmadılar. Bayer Leverkusen kaldığı yerden devam ediyor. Başarıları takdir edilesi fakat bu artık bir rutin oldu. Göztepe burayı hak etmez miydi? Ligde 3 beraberlik 2 galibiyet ile devam ediyorlar. Kayserispor'a karşı da net bir galibiyet aldılar. Inter'e gol atan Pulisic veya Manchester City'ye bir puanı getiren Stones da iyi tercih olabilirdi.
Göztepe dışındakilere katılmıyorum. Çok Premier Ligçi oldu Kapo. <laughs>
Doğru. Yani Stones demesi biraz çok göz önünde olduğu için, çok popüler bir maç olduğu için bence.
Evet, olabilir ama Göztepe konusunda haklı.
Göztepe evet, özellikle Stoilov'la çok farklı bir kimlikti.
Ama ben Stoilov'u daha gelmeden önceden beri hep söylüyorum, hep şey yapıyorum.
Evet.
En azından ben o konuda yırtarım. Stoilov'u ben çok beğeniyorum yani.
Geçtiğimiz sezon birçok kez piramitlere girdi Stoilov.
Tabii. İkinci ligdeyken girdi üstelik de yani.
Evet.
Birinci ligdeyken daha doğrusu.
İsterseniz hocam orta kısma geçelim piramitte. Oraya kimleri aldınız?
Tamam. Burada Fenerbahçe maçının kahramanlarından Gabriel Sara'yı aldım. Çok güzel gol attı. Kendi yarattı, oluşturdu. Çok da güzel vuruş yaptı. Maçın genelinde de çok başarılıydı. O yüzden Gabriel Sara dedim. Yunus Akgün de hem önde, hem sağda, hem solda, hem ortaya girerek çok farklı bir maç oynadı. Galatasaray'ı kaleye götüren oyunculardandı, bitiren oyunculardandı. Yani kadroda zayıf halka gibi görenler de var ama bu maçta gördük ki Galatasaray'ın en güçlü halkalarından bir tanesi. Çok büyük katkı verdi. O yüzden onu da Prem'de değerlendirdim.
Bakalım Kapo ne demiş? Bir itirazı var mı?
Piramidin orta katında derbinin flash isimleri Sara ve Yunus Akgün yer alıyor. Sara iyi performansını çok güzel bir golle taçlandırdı. Yunus Akgün'ün oynayıp oynamayacağı sıkça tartışıldı fakat bütün beklentilerin çok çok üstüne çıktı.
Herhangi bir itirazı yok. Kapo'nun da gerçekten zaten ikisini de konuştuk. Galatasaray bölümünde özellikle Yunus'u daha fazla konuştuk. Sara da yine çok iyi bir derbi maç çıkarttı.
Hı hı.
Ve piramidin en üstü hocam.
Evet. Fenerbahçe'ye karşı Galatasaray maçında 6 maçı var. 6 derbisi var. 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet var.
Evet.
Yani bu lig olsa 4 kere 3 12, 13 puan. 6 maçta 13 puan almış olacak. Büyük iş. Dolayısıyla Okan Buruk bir kez daha deplasmanda, Kadıköy deplasmanında üstelik de 3 gollü bir galibiyetle dönüyor. O yüzden zirveyi bence Okan Buruk hak ediyor.
Evet, Kapo'nun da cevabı gelsin.
Piramidin zirvesinde Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk yer alıyor. İyi bir oyun planı, doğru kadro seçimi ve duran top hazırlıkları göz doldurdu. Aynı zamanda derbi karnesi de alkışı hak ediyor.
O da sizin gibi düşünmüş. Derbi karnesi üzerinden Okan Buruk tercihini yaptık. Kapo'ya bir de iki tane normal soru sorduk. Piramit dışında. Malum derbi haftasını geride bıraktık. Ve Kapo'ya derbi tarihinin en iyi teknik direktör ve oyuncularını sorduk. Akla gelen en iyi teknik direktör ve oyuncularını. Sizin aklınıza kimler geliyor derbi tarihi deyince?
Ya Okan Buruk artık derbi tarihine girdi bence. Çünkü yani şu 6 maçlık istatistik muhtemelen Galatasaray tarihindeki en iyi istatistik olabilir.
Evet, muhtemelen.
Maç başına aldığı puan anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Okan Buruk olur. Yani Fatih Hoca en uzun çalışan teknik direktör. Fatih Hoca ama çok sayıda mağlubiyeti var ve çok ağır mağlubiyetleri de var bununla beraber. Yani Eric Gerets dönemini hatırlamaya çalışıyorum. Maç sayısı az. Yani Derwal dönemi başarılı olur. Derwal'i söyleyebilirim antrenör olarak. Oyuncu olarak Erdal Keser olabilir.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'ye çok güzel bir gol attığını hatırlıyorum. Birkaç tane atmış da olabilir.
Bence hocam Ümit Karan çok iyiydi.
Ümit Karan tabii deplasmanda 2-0 2 gol de o atmıştı.
Fenerbahçe derbilerinde hı hı.
Şeydeki Ali Sami Yen, eski Ali Sami Yen'de oynandı o maç. Benim ilk derbimde o.
Hı. Bu sene 2000
Yani ilk deplasman derbimde o.
2-0'lık maç diyorsunuz.
2-0'lık maç.
Evet. Ümit Karan çok atardı hocam.
Ondan sonra 6-0'ın rövanşıydı o maç.
Evet.
Evet, o yüzden Ümit Karan olur. Doğru. Onlar geldi aklıma ilk olarak. Okan Buruk kendisi de olabilir.
Oyunculuk zamanında.
Tabii hem oyuncu hem antrenör olarak onun etkisi şeyi var.
Bu listeye öyle girmek çok zor ya. Hem teknik direktör hem oyuncu olarak girmek, yani en azından zorlayabilmek çok büyük başarı.
Evet. Evet. Tabii. Tabii kesinlikle.
Fenerbahçe'den peki hocam?
Fenerbahçe'den oyuncu olarak tabii ki Alex yani çok gol attı, değil mi?
Tabii.
Bayağı atmıştır.
Tabii. En çok Beşiktaş'a attı ama Galatasaray'a da en çok gol attı ikinci takım. Çok çok fazla golü var.
Tabii bayağı atmıştır yani. Evet. Alex olur.
Semih olur mu hocam?
Oğuz Çetin olur.
Oğuz Çetin tabii.
Rıdvan Dilmen olur. Aykut Kocaman olur.
Aykut Kocaman. Semih Şentürk bence olabilir hocam.
Semih Şentürk olur. Hoca olarak yani Yani en uzun çalışan aşağı yukarı Daum gibi görünüyor.
Hı hı.
Daum, Didi. Didi'nin 2 sezonu var. O dönem hatırlamıyorum yani derbi performansını. Pahera'nınkini tam şey yapamadım ama bir sezon çalıştı hoca.
Evet.
Pahera. Zico dönemini hatırlıyorum. Genel olarak başarılıydı.
Evet.
Ama ben Daum derim yani. Daum döneminde içerideki bütün maçları kazandı.
Tabii.
Deplasmanda da olimpiyatta bir 2-2'lik maç var.
İlk sezonunda sanırım.
Diğer iki deplasmanı hatırlamaya çalışıyorum.
Evet.
Biri galibiyet, biri mağlubiyetti galiba. Emin değilim. Ama o da başarılıydı.
Sanırım bir galibiyeti var. Evet.
O da başarılıydı.
Bakalım Kapo ne demiş? O kimleri saymış? Bir dinleyelim.
Teknik direktörler 1, Fatih Terim, Galatasaray 2, Christoph Daum, Fenerbahçe 3, Aykut Kocaman, Fenerbahçe 4, Mustafa Denizli, hem Fenerbahçe hem de Galatasaray oyuncular 1, Alex de Souza, Fenerbahçe 2, Rüştü Reçber, Fenerbahçe 3, Gheorghe Hagi, Galatasaray.
Biraz karışık saymış.
Ha.
Ben katılmıyorum kesinlikle. Teknik direktör kısmında Aykut Kocaman demesi.
Kapo'ya değil mi?
Oyuncu kısmında hiçbir itirazım yok ama
Aykut Hoca'nın da kötü değildir ama şeyi.
ben o kadar iyi düşünmüyorum hocam. Yani şöyle ki saha sonuçları anlamında
Mağlubiyeti çok azdır diye tahmin ediyorum. Deplasman galibiyeti falan da var. Emin değilim. Yani tabii yıllar yılları kovalıyor.
deplasman galibiyeti var evet. Hatta süper final oynandığı sezonki deplasman galibiyeti özellikle çok garip bir maçtı. Çok Fenerbahçeler açısından çok mutlu edici ama Galatasaray'ın çok fazla pozisyon kaçırdı ama Aykut Kocaman anlamında söyleyeyim teknik direktörlük olarak 2-2'lik derbi ve şampiyonluk maçı olan 0-0'lık derbide Aykut Kocaman zamanı hani mağlubiyet olmadı ama gereken skorda bence alınamadı.
Ya Kapo tabii yapay zeka mantığıyla yani galibiyet, mağlubiyet, beraberlik oranına, ortalama puana bakıyor olabilir. Maç adedine bakıyor olabilir.
Olabilir.
Öyle değerlendirme yapabilir.
Yani kişisel olarak sevdiği birini koymamıştır ya da sevmediği birini koymamazlık yapmıyordur diye düşünüyorum Kapo.
Yok zaten İtalyanları ve İngilizleri seviyor Kapo. Onu çözdük de.
Hacı demiş, Rüştü Reçber demiş.
Maç sayıları çok fazladır oyuncuların.
Muhtemelen ondan dolayı o etkenden. Kapo'ya bir soru daha sorduk.
Ama bak Ümit Karan diyebilirdi gerçekten de.
Evet, Ümit Karan yok.
Yani belki maç sayısı çok fazla değil ama maç başına etki şeyi var Ümit Karan'ın.
Hı hı. Kapo'ya bir de ikinci bir soru sorduk. Türk mutfağının en iyi sulu yemeği hangisidir?
En iyi sulu yemeği.
Siz ne diyorsunuz?
Ya musakkayı herhalde sulu yemek kategorisini almaz. On tencere yemeği kategorisini alır da sulu.
Yani acılı kapuska diyebilir mesela. Bol kıymalı, bol pirinçli, böyle biraz da acılı kapuska diyebilir.
Hı hı.
Ya da kuru fasulye diyebilir.
Sizin için evet çok klasik bir cevap olacak muhtemelen ama kuru fasulye şu an.
Kuru fasulye diyebilir. Böyle der herhalde.
Sizin için ne?
Ben kapuskaya bayılırım ya, acılı.
Kapuska, acılı kapuska.
Acılı, bol acı, bol pirinç, bol kıyma.
Kıymalı pirinç. Bakalım Kapo ne demiş? Ben de merakla bekliyorum.
Suyuna bana bana.
Of, severiz ekmek banma olayı.
Tabii.
Etli kuru fasulye.
Evet.
Özellikle yanında pilavla servis edilen bu yemek, Türkiye'nin en klasik ve sevilen yemeklerinden biridir. Taze fasulye, yaz aylarında sıkça yapılan zeytinyağlı taze fasulye, hafif ama lezzetli bir sulu yemektir. Türlü, birçok farklı sebzenin ve etin bir araya geldiği türlü, özellikle yaz aylarında tercih edilen zengin ve doyurucu bir yemektir.
Türlü. Tabii türlü de var.
3 tane yemek zaten.
Türlü de güzel. İyi yapan iyi yapıyor.
Evet.
Her türlü değil ama iyi yapan iyi yapıyor türlüyü de. Biz de fena değilizdir.
Güzel tercihler. Mutfaklarınız iyi zaten, bunu biliyorduk. Modern futbol izleyicileri de biliyor bunu çünkü çok konuşmuştuk mutfak konusunu.
Profesyonel olmayan erkekler arasında ben dereceye girerim.
En iyi şunu yaparım dediğiniz ne hocam?
Ya bol malzemeli yaptığım için musakkayı söylerim, kapuskayı söylerim. Demin tarif ettiğim gibi bol kıyma, bol pirinçli yaparım.
Hı hı.
Bol acılı yaparım kapuskayı. Yani türlü ben de yapıyorum, etli türlü. Et sote aynı şekilde onu da bol malzemeli yaparım. Mercimekle çok şey icat ettim. Sarı ve kırmızı mercimeklerle mesela.
Hı hı.
Yani yeşil mercimek biraz daha yemek. Onun kıvamı daha farklı biliyorsunuz.
Evet.
Kırmızı mercimek daha çabuk çözülüyor. Daha çabuk şey yapabiliyor. Mesela bol sarımsakla, bol değişik değişik mesela kırmızı biberlerle falan. Yani kapya biberden ama şeyini alacaksınız. Derisini biraz soyup onlarla çok değişik değişik şeyler deniyorum.
Hı hı.
Hoşuma da gidiyor. Mercimeği de severim. Kırmızısını.
Hı hı.
Güzel. Ya hepsini yapıyorum canım. Yapmadığım hepsini yapıyorum yani. Dolmasında, sarması. Metin Hoca bir gün şey yaptı bana, dedi ekşili köfte yap geleyim. Vural diye arkadaşı var şeyin, Vural Bey. Onunla beraber geldiler. Yaptım. Hocaya bir sorun bakalım nasıl yapmışız. Yani objektif değerlendirme yapsın.
Haftayı bir soralım. <laughs>
Hep söylüyor futboldan anlamaz bu diye, bakalım mutfakta nasılım bir sorun da anlatsın yani.
Evet, seyircilerimizden de merak ettik yorumlarını bekleyelim. Beğenilerini esirgemesinler bizden. Bu hafta soru cevap yapmadık. Onu dediğimiz gibi ara ara yapacağız. Biraz soru biriksin, biraz özleyin. Onu da istiyoruz açıkçası. Gelecek hafta yine bir modern futbolda görüşürüz hocam.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.